Sizi dışarı çıkartmak istedim. Şimdi sen ve dostların mekanı lütfen terk edin, olur mu?
Aa, edeceğiz. Seni geberttiğimizde tabii.
Tamam. Ama ondan önce sigortan var mı?
Ne?
Yani sağlık sigortan. Kapsayıcı mı mesela? Dişi kapsıyor mu?
Aha, evet, buna ihtiyacı olan ben değilim.
Tamam. Peki. Hey Frankie.
Evet.
Yakında hastane var mı?
Umurumda bile değil.
Kes sesini ve dövüş pislik.
Yakında hastane var mı? Yani uzakta mı, yakın mı? Ben...
Ben...
25 dakikalık mesafede. Tabii saate ve trafiğe bağlı.
Mo! Kapa çeneni be!
Tamam. Adı ne?
Del.
De. Buna mecbur değilsin. Çünkü arkadaşlarının önünde rezil olacaksın.
Önünde. Ha, onlar izlemeye gelmedi.
Ha, tanrım, bu hiç adil değil.
Hayat da öyle.
Oo, seni tokatladım, iyi misin?
Siktir. Ne?
Hey, ne oluyor? Oh!
Siktir! Siktir!
Vur be! Bitir onu, bitir! Hadi!
Aman tanrım.
Berabere diyelim mi?